Merhaba arkadaşlar, Macarlar'da kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Macarlar Finogur kavimlerinin Ugor kolundandır. Ve Macarların ilk yurtları İtil ya da Volga ırmağının yukarı kısımlarıdır. Şimdi 6. yüzyılda Sabirler tarafından güneye itilen Macarlar gelmiş buradaki Hazar Hakanlığı'na bağlanmışlardır. Bu dönemde yaşadıkları bölge Don ve İtil ırmakları arasındadır. Bu bölgedeki Onogur Türklerinin bu Finogur, Ugor Türkleriyle karışmasıyla bugünkü Macar milletinin çekirdeği oluşmuştur.
Hocam çok özür dilerim.
Yani efendim Oğuzcum.
Bir şey sorabilir miyim? Ya bu haritalarda Macaristan, Hungary falan diye yazılıyor. Onunla bir alakası var mı?
Evet. Şimdi hemen Oğuzcum şöyle söyleyeyim. Macarların bir diğer ismi Hungar. Hungar sözcüğünün de bu 10 ogurlardan geldiğine dair bilgilerimiz mevcut. Yani Hungar sözünün 10 ogurdan geldiğini, onun için de haritalarda Hungari yazar ya, oradan geldiği söylenir. Şimdi Macarların başlarında Hazar Türklerinin Kabar oymağından Arpat'ın bulunduğu biliniyor. Bunlar 9. yüzyılda batıya doğru, Peçenekler tarafından batıya doğru itilmişler ve yaklaşık 896'da bugün kendi adlarıyla bilinen Macaristan'a gelip bu alana yerleşmişlerdir. Bunların Avrupa içine yaptıkları akınlar ve Almanlarla yaptıkları mücadelelerle adlarından söz ettirmişlerdir. Macarlar Almanların Balkanlara inmesini ve Slavlarla bir araya, Slavların birbiriyle bir araya gelmesinde ne yapmıştır? Önlemişlerdir. 11. yüzyılın başında Macarlar Hristiyanlığın Katolik mezhebini kabul etmişler ve asimile olmuşlardır sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii Türkoloji alanında Macarlar aslında asimile olmuş falan diyoruz ama Türkoloji alanında da Macaristan'da ciddi çalışmalar var. Mesela ilk Türkoloji enstitüleri ta 1870'li yıllarda kurulmuştur. Macaristan'da başkent Budapeşte'de de Türkoloji Enstitüsü kurulmuştur. Ve 2008 yılından beri de Macaristan'da her yıl Türk Kurultayı düzenlenmektedir. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi Uzlar. Türk tarihinde en etkin rol oynayan boy Oğuz'dur. Oğuz boyudur. Uzlar da Oğuzların bir koludur. Ve Ruslar bunlara Tork ya da Torki, Bizans'ta Uz adını vermiştir. Oğuzların bir koludur ki Türk tarihinde en etkin rol oynayan boy Oğuz'dur. Bunlar Kumanların ileri hareketi sonucu Dinyeper bölgesine çekilmişlerdir. 1060 yılında uğradıkları ani Rus saldırılarıyla batıya ilerlemek zorunda kalmışlar. Ve 1065 yılında da buradaki Bulgar ve Bizans direnişini kırıp Tuna boylarına yerleşmiş ve Peçeneklerle komşu olmuşlardır. Kuman baskıları artınca Tuna'yı aşarak ta Trakya'ya ilerleyen Uzlar şiddetli kış ve salgın hastalıklar yüzünden ciddi kayıplar vermişlerdir.
Şimdi Bizans entrikaları, Peçenek saldırıları Uzların gücünü ne yapmış? Ciddi oranda azaltmış. Ama buna rağmen bu ciddi anlamda Bizans ve Peçenek saldırılarıyla güçleri azalan Uzlar buna rağmen Macaristan'a akın düzenlemişler. Ama başarılı olamamıştır. Şimdi bu biliyoruz Türkler ordu millettir. Askerlik sanatında oldukça ileridir. Uzların bir kısmı da Bizans ordusunda paralı askerlik yapmış. Ve çeşitli bölgelere, Bizans'ın çeşitli bölgelerine gönderilmiştir. Malazgirt Savaşı'nda Bizans saflarında yer alan bu Uzlar savaş sırasında savaştıklarının kendi milletlerinden olduğunu anlayınca taraf değiştirmiş, Selçuklu tarafına geçmişlerdir ki bu da Malazgirt'in kazanılmasında önemli etkenlerden biridir. Uzlar tabi Hristiyanlığı kabul etmişler. Hristiyanlığın kabulüyle birlikte zaman içerisinde ne olmuşlar? Asimile olmuşlar. Bu Uzların günümüzde devamı nerede var? Bugün Moldova'da yaşayan Gagavuzlar. Gene Kiev civarında yaşayan Karakalpaklar Uzların devamı olarak bilinir sevgili arkadaşlar. Bir diğer Türk topluluğu Peçenekler. Bunlar da Batı Göktürk boylarından olan Peçenekler 9. yüzyılın ikinci yarısından itibaren Hazar ve Uz baskısına dayanamayıp İtil'i geçip Don ve Kuban Nehri civarına yerleşmişler. Bunlar Hazar ve Uz baskısıyla İtil'i geçmişler, Don ve Kuban Nehri civarına gelip yerleşmişler. Bunlar Don Nehri'nden Tuna'ya kadar olan bozkırları ellerinde bulunduran bu Peçenekler özellikle Kiev'deki Rus knezliği üzerinde de ciddi etki bırakmışlar. O dönemde Rusların knezlikleri var. Prenslik anlamında kullanılır. 915-1036 tarihleri arasında bunlar Kiev'e 11 sefer düzenlemişler. Rusları yenmişler. Kiev'i kuşatarak Rusların Karadeniz'e inmesini önlemişlerdir. Bu önemlidir. Uzların tabi batıya doğru baskısı Peçenekleri de batıya sevk etmiş. 10. yüzyılın ortalarından itibaren Peçeneklerin bir kısmı Orta Macaristan'a yerleşmişler. Don bölgesindeki Peçeneklere Ruslar ağır bir darbe indirince bunlar da ne yapmış arkadaşlar? Tuna boylarına inmiş. Uzların da baskısıyla Balkanlara doğru kaymışlar. Buraya gelen Peçenekler, tabi Balkanlara kadar gelen Peçenekler burada Bizans'ın sınır koruyuculuğu görevini üstlenmişler. Gene Uzlar gibi Peçenekler de ne yapmışlar? Bizans ordusunda paralı askerlik yapmışlar. Bizans ordusunda paralı askerlik yapan Peçenekler tıpkı Uzlar gibi ne yapmışlar? Malazgirt Savaşı'nda taraf değiştirmiş, Selçuklu tarafına geçmişlerdir sevgili arkadaşlar. Tabi Uzlar ve Peçeneklerin, hemen şunu belirteyim, devlet kuramamışlar. Buraya gelmişler ama bir Macarlar gibi, bir Bulgarlar gibi Balkanlara, Avrupa'ya gelmişler. Ancak burada devlet kuramamışlar.
1050 yılından itibaren Bizans'la çetin mücadelelere giren bu Peçenekler 1095 yılında Çaka Bey ile anlaşmışlar ve İstanbul'u kuşatmışlar. Yani İstanbul'u kuşatan Türk topluluklarından biri de Peçenekler. Çaka Bey ile beraber 1095'te ne yapmışlar? Gelmiş İstanbul'u kuşatmışlar. Şimdi bu dönemde sevgili arkadaşlar Meriç kıyılarında Bizans'la meşgul iken bunlar Kumanların saldırısına uğramışlar ve dağılmışlar. Yani Peçeneklerin dağılmasında kimin rolü var? Kumanların rolü var. Peçeneklerden kalanların bir kısmı Peşte'ye, bir kısmı Vardar Ovası'na, hani meşhur Türk'te var ya Vardar Ovası, oraya yerleşmişler. Bir kısmı da Kuman ve Uzlarla karışmışlar. Bunlar da tıpkı Uzlar gibi Peçenekler de Hristiyanlığı da kabul ettiklerinden dolayı ne yapmışlar? Asimile olmuşlar. Şimdi Macaristan'da arkadaşlar Miklos Hazinesi var. Bu Miklos Hazinesi üzerindeki Köktürk alfabesiyle yazılmış yazılar ve Rusya'da Poltova'da bulunan Peresçepin Hazinesi Peçeneklere aittir. Bunu da burada belirtelim. Buradan soru gelebilir. Evet, Hazarlar. Bir diğer Türk devleti Hazarlar. 626 ile 1000 tarihleri arasında hüküm sürmüştür. Doğu Avrupa'da ilk defa büyük devlet kuran bir Türk topluluğudur. Doğu Avrupa'da ilk defa büyük bir devlet kuran Türk topluluğu hangisiymiş? Hazarlar. Hazarlar sevgili arkadaşlar 630 yılında Köktürk Devleti'nin gene Fetret devrine girmesiyle birlikte bağımsız oldular. Tabi bu Hazarlar Sabar, Ogur, Onogur gibi Türk kavimlerinin birleşmesiyle, karışmasıyla meydana gelmiştir. Sadece tek bir Türk topluluğu değildir. Bunun içerisinde Sabarlar var, Ogurlar var, Onogurlar var. Hazarlar Bizans-Sasani mücadelesinde genelde Bizans'ın yanında yer almışlar. Ve tabi bu Bizans'la işbirliği Sasanilerin de zayıflamasında sevgili arkadaşlar ne yapmış? Rol oynamış. Ayrıca Hazarlar Bizans'la olan bu ilişkilerini evlilik bağıyla da ne yapmışlar? Güçlendirmişler. Hatta bir Bizans şeyi var. Hazar Prensesi Çiçek'ten doğan 4. Leon, Hazar Leon olarak adlandırılır. Demek ki Hazarlar siyasi ilişkilerin yanında Bizans'la akrabalık ilişkileri de kurmuşlar ve Hazar Prensesi Çiçek'in oğlu Hazar Leon diye adlandırılır. 4. Leon. Büyük Bulgar Devleti demiştik, orada vardı. Büyük Bulgar Devleti'ne kim son vermişti? Hazarlar. Büyük Bulgar Devleti'ne bu son veren Hazarlar sınırlarını ta Yayık Nehri'nden Özi Nehri'ne kadar geniş bir alana yaymışlardır. Sevgili arkadaşlar, artık Hazar ülkesi, biliyorsunuz Müslüman Araplar ilk kez Hazreti Osman döneminde Kafkaslara İslam'ı yaymak için Orta Asya'ya doğru harekete geçtiler. Kafkaslara gelen bu İslam orduları Hazreti Osman döneminde 650-51 yıllarında geldiler ve ilk Arap saldırıları bu dönemde oldu.
O dönemde Araplar Hazarların başkenti Belencer'e kadar geldiler. Fakat Belencer'e kadar gelen bu Araplar ne yapıldı? Püskürtüldü. Özellikle Emevi halifesi Velid döneminden itibaren Arap saldırıları yarım asır kadar sürmüştür. Bunlar 714'te Derbent'i ele geçirmiş ama Emeviler İstanbul kuşatması için bölgeden ayrılıp İstanbul'a gidince Emeviler tekrar hücuma geçmiş ve Azerbaycan o bölgeye kadar olan yerleri tekrar ele geçmişler. Yani Emevilerin İstanbul kuşatmasına gitmesi Hazarların işine yaramış. O dönemki kayıplarını bir miktar da olsa telafi etmişler. Emeviler Hazarlar karşısında ilk ciddi üstünlüklerini arkadaşlar 737 tarihinde sağlamıştır. Burada Hazarlar yenilince barış istemişler. Barış isterken de İslamiyet'i kabul ettiklerini bildirmişlerdir. Fakat tabii bu sadece şeklen bir İslam'ı kabul. Hazarlar, Emeviler bölgeden çekilince tekrar ne yapmışlar? Eski dinlerine geri dönmüşlerdir. O dönemin en güçlü devletlerinden biridir Hazarlar. Ama 10. yüzyılın ortalarından itibaren, 950'lerden itibaren ne yapmışlar? Eski güçlerini kaybetmişler. Harezm bölgesinden getirdikleri paralı askerlerin paralarını ödeyememişler. Ekonomik anlamda da zor anlar yaşamışlar. Slav ve Peçenek saldırılarıyla ticari anlamda daha büyük kayıplar yaşamışlar. Ve Ruslar, Rus baskıları, Kuban civarındaki birçok şehrin Rusların eline geçmesi, ardından Kıpçak saldırıları Hazarların tarih sahnesinden çekilmesine maalesef yol açmıştır, sebep olmuştur.
Hocam bir şey soracağım ben. Pek alakalı gibi değil de merak ettiğim için. Bu Türkler Yahudiliği nasıl kabul etti? Yani Yahudiler sadece İsrailoğulları değil miydi?
Şimdi Oğuzcum, sevgili yönetmenim, burada Hazarlar hükümdar ailesi ile birlikte halkın bir kısmı, tamamı değil tabii, bir kısmı Yahudiliği seçmiştir. Ve bugün Karay Türkleri diye bilinen Türk kökenli Yahudiler de Hazarların nesidir? Torunudur. Şimdi burada Oğuzcum, Hazarların torunu bu iki tane mezhep var şeyde. Hani İsrailoğullarının sadece resmi milli dini diyoruz ya. İki tane mezhep var Yahudilikte. Biri Talmud mezhebi, biri Karai ya da Karaim mezhebi. Türkler Talmud mezhebinden olanlar İsrailoğullarının dışında kimseyi bu şeye, dine kabul etmiyorlar. Ama Karaim mezhebi ya da Karai inancı dedikleri inanç diğer milletlerden de bu dine kabul edilmesine yol açmış. İşte Türkler Karai ya da Karaim mezhebini kabul etmişler ve bu yolla Yahudi olmuşlar. Yani Talmudlarda İsrailoğullarının dışından kimse olmuyor.
Anladım.
Tamam. Şimdi evet arkadaşlar ve Museviliği, Yahudiliği kabul eden ilk ve tek Türk devleti hangisidir? Hazarlardır. Hazarlar aynı zamanda Kürk ticaret yolu diye adlandırılan Sibirya'dan gelip o civardan o dönemin en önemli ticaret yollarından biri olan Kürk ticaret yoluna hakim olmuşlar.
Ve ciddi anlamda ne yapmışlardır? Ticarette gelişmişlerdir. Hazarların bir diğer özelliği, Hazar ülkesinde birçok dine ait tapınaklar inşa edilmiş ve bunlar bir arada hoşgörü içerisinde yaşamıştır. O yüzden de bu Hazarların dini hoşgörülerinden ötürü Hazarların yaşadığı dönem Hazar Barış Çağı diye adlandırılmıştır. Şimdi Hazarlar da yönetici kesim Musevi olmasına rağmen, dedik ya yönetici kesim bir de halkın bir kısmı. Fakat diğer dinlere bağlı insanlar da var. Ve Hazarlarda şöyle bir durum var. Şimdi yönetici kesim Musevi. O zaman şu mantıkla bakmak lazım. Davalar nasıl görülecek? Hazarlarda davalar, yönetici kesim Musevi olsa da davalar farklı dinlere bağlı insanlar var. Her dinden bir temsilcinin bulunduğu Hakimler Kurulu denilen, Hakimler Kurulu denilen bir kurul tarafından görülmüştür. Ve bu Hakimler Kurulu'nda her dinden mutlaka bir temsilci bulunur. Bu anlamda da dini hoşgörü hukuka da ne yapmıştır? Yansımıştır. Evet arkadaşlar, Sabarlar, Sibirler bir diğer Türk topluluğu 469-576 yıllar arasında hüküm sürmüştür Sabarlar ya da Sibirler.
Hocam bu Sibirler Sibirya'da mı yaşıyorlardı bugünkü?
Evet Oğuzcum şöyle söyleyelim o zaman. Bunlar Asya Hunlarına bağlı. Bunlar asıl Tanrı Dağları'nın batısı ve İli Nehri bölgesidir ama Sibirya'ya adını veren Türk topluluğudur. Yani Sibirya adını Sabar Türklerinden almıştır. Bunların Tanrı Dağları'nın batısı ve İli Nehri arasındaki bölgede yaşamışlardır. Ama o bölgeye de hakim olmuşlar. Sibirya'da adını bizim bu Sabar ya da Sabir ya da Sibir Türklerinden almıştır. Yani senin şeyin doğru. Çok soğuk. Genelde şimdi de üşüyorum zaten, o Sibirya'dan gelen soğuk ve yağışlı hava bizi de etkiliyor. Şimdi arkadaşlar, Sabar ya da Sabir, sapan, yol değiştiren, serbest, bağımsız gibi anlamlar taşır. Doğudan gelen Avarlar karşısında tutulamayınca Sabarlar batıya göç etmiş. Bunlar batıya göç edince Altay Dağları ile Ural arasındaki Ogur Türklerini buradan çıkarmış. Onların yerlerine kim yerleşmiş? Bizim Sabarlar yerleşmiş. 6. yüzyılın başlarında Doğu Avrupa'ya gelerek bölgedeki Bulgar gruplarını itaat altına alan Sabarlar İtil, Don, Kuban Nehri civarına, o civara ne yapmışlar? Yerleşmişlerdir sevgili arkadaşlar. Tabi Bizans ile yapılan savaşlarda bunlar kimin yanında yer almışlar? İranlıların yanında yer almışlar Sabarlar. Balak yönetiminde bunlar Bizans'ı yenmişler. Ermenistan'a kadar akınlar yapmışlardır. Hatta bunlar İç Anadolu'ya kadar gelmişler. Kayseri, Sivas, Ankara dolaylarına kadar da ne yapmışlar? İlerlemişler. Daha önce biliyorsunuz İskitler Anadolu'ya akınlar yapmıştı. Urartu Devleti'ni yıkmışlardı. Uldız döneminde Avrupa Hunları Anadolu'ya akınlar yapmışlardı. Demek ki bir de Sabar ya da Sibir Türklerinin Anadolu'ya yaptıkları akınları görüyoruz. Bunlar da ta İç Anadolu'ya kadar, Kayseri, Sivas, Ankara civarına kadar gelmişler.
Bizans İmparatoru Justinianus Balak'tan sonra yerine gelen dul eşi Boğarık Hatun ile anlaşıp kendi saflarına çekmiştir. Tekrar Bizans'la bunlar arasında bir ittifak kurulmuş. Boğarık Hatun tarihteki önemli kadın Türk hükümdarlar arasında önemli bir yere sahiptir. Boğarık Hatun'un hem hükümdarlığı hem de güzelliğinden övgüyle söz ederler. Çok da güzel bir kadınmış. Onu da belirtmiş olalım sevgili arkadaşlar. Boğarık Hatun. Şimdi 557 yılında Avarlardan büyük darbe yedikten sonra Göktürklerin hakimiyetine girmişlerdir. Kafkaslardaki son Sabar hakimiyetine ise 576 yılında Bizans son vermiştir. Sabarlar yıkılışından sonra Kür Nehri'nin güneyine yerleştiler. Bu bölgede Sabarların adlarına 7. yüzyılın ortalarına kadar rastlanmakta ve Belencer ile Semender adlı iki Sabar kabilesinin de aynı sahada daha sonra kurulacak olan Hazar Devleti'ne de Hazar Devleti'nin de esas kütlesini teşkil ettiği de bilinmektedir. Zaten Hazarların başkenti de neresiydi? Belencer'di. İşte burada iki tane Sabar topluluğu, kabilesi Belencer ve Semender. Bunlar kimin temelini oluşturmuş? Hazar Türklerinin temelini oluşturmuş. Onun için de Hazarların başkenti Belencer. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.